Hemen hemen bütün mesleklerin üzerinde bir meslektir. Düşünün bir kere. Öğretmenin elinin değmediği bir meslek veya insan var mı yeryüzünde? Bütün insanlara mutlaka ve mutlaka öyle ve böyle öğretmen dokunmuştur. Bugün Cumhurbaşkanından Başbakanına ya da devlet başkanlarından bakanlara, kabile reislerine, aklınıza hangi bir topluluk geliyorsa gelsin, o topluluğun içerisinde her bireye öğretmen öyle veya böyle dokunmuştur. İşte bu meslek böyle bir meslek. Hani derler ya, önemli bir tabir benim için ama bazıları için de çok önemsiz bir söz. Mum erir biter, etrafını aydınlatır ama kendini de yok eder. İşte kısacası öğretmenlik böyle bir meslek değerli dostlar. Bugün öğretmenlik mesleğini iki değerli konuğumla birlikte sizlere sunmaya çalışacağız. Öğretmenliği dilimizin döndüğünce, bilgimizin yettiği kadar sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, birinci konuğum Şammaz Sezer. Hoş geldiniz Şammaz Bey.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
İkinci konuğum Seda Özer hanımefendi. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Evet, iki konuğumla bu öğretmenlik mesleğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce Şammaz Bey'le başlayalım. Şammaz Bey uzun yıllar Aksaray'ımızda, değişik okullarımızda öğretmenlik yapmış. Kız Meslek Lisesi'nde birçok öğrenciyi yetiştirmiş. Bildiğim değerli bir eğitimcidir. Ve şu anda da o yıllardaki enerjisini halen muhafaza eden...
Öğretmenim dedi, şu ileride dedi. Ben dedim, ya dedim, soruyorum dedim, burada kimse cevap vermiyor. Niye dedim. Öğretmenim onlar dedi, Türkçe bilmezler dedi. Yani sonra o çocuklara biz çok güzel işler yaptık. Hatta bilmiyorum vaktimiz var mı, ben konuşuyorum ama.
Buyurun lütfen.
Tiyatro hazırladık bu çocuklarla. Bir ay çok yoğun bir çalışmayla Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir piyes hazırladık. Kaymakam, Milli Eğitim Müdürü o zaman ayakta alkışlamıştı. Çok güzel anılarımız oldu. Oradan gelirken de çok üzüldüm. Yani insan öğretmenlikte bir de ayrılmak, bulunduğu okuldan ayrılması çok zor. Onun için ben kız meslekten 20 yıl ayrılamadım. Okulumu da o zaman, burada okulumu da çok seviyordum. Bütün öğrencilerimi seviyorum. Onların yani bir öğretmenin hayatında en önemli şey hani yıllar sonra bir öğrencisini başarılı olarak görmek, onlarla karşılaşmak, onların sevgisini, saygısını kazanmak bir öğretmen için en büyük mutluluktur. Sizler de bunu yaşadınız, biliyorsunuz.
Evet, Şammaz Hocam hakikaten çok doğru.
Yetiştirdiği fidanlarla övünen tek meslek dalı veya eseriyle övünen tek meslek dalı herhalde öğretmenlik mesleğidir.
Evet. Evet, elbette.
Çünkü aynı candan aynı kandan olmasa da dahi binlerce insanı birbirinden ayırt etmeden, birbiriyle ayrıştırmadan hayata hazırlayan herhalde tek meslek dalı öğretmenlik olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Buyurun lütfen.
Yani ilkokulda dediğim gibi başladım. Orada tayinim çıktı Aksaray'a. Aksaray'dan da işte ilk önce şeyde başladım. Hamidiye Alaca'da. Orada yine ilkokuldaydım. Ondan sonra bir ara bize fazladan Yeşilova'ya verdiler. Yeşilova'da da çalıştım. Tekrar <clears throat> branşıma döndüm. <clears throat> Ortaokulda Hamidiye'de tekrar başladım. Oradan da eş durumu münasebetiyle kız mesleğe geldim. İşte dediğim gibi 20 yılda orada çalıştım. Orada da çok güzel anılarımız var.
Evet.
Öğretmen arkadaşlarımızla hala görüşürüz. Ve bu arada ben hala öğretmenlerimle görüşürüm. Liseden öğretmenlerim var. Hepsiyle görüşürüm. Devamlı ararım. Onlar da bilir. Onlara da çok saygım, sevgim var. Onlara da yine sağlıklı, mutlu günler dilerim. Bu vesileyle vefat eden öğretmenlerimize, başta Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanımız, baş öğretmenimiz olmak üzere şehit öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayanlara da sağlık, mutluluk dilerim. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Evet, bu dileklere, bu güzel dileklere biz de yürekten katılıyoruz. Sohbetimizi devam edeceğiz. O anıları dinleyeceğiz. Mutlaka o anılarda çıkartacağımız çok büyük dersler var. Diğer bir konuğum Seda Özer Hanımefendi'ye merhaba demek istiyorum. Önce bir tanıyalım ve öğretmenlikle ilgili sizin de bir görüşünüzü, kısa görüşlerinizi alalım.
Adım Seda Özer, 75. yıl Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde öğretmenim hali hazırda. Daha önce ben de Şammas Hocam gibi öğretmenliği ilkokulda başlayıp ilkokul öğretmenliği yapmış bir öğretmen olarak ve idolüm olan rahmetli babam öğretmen olan bir öğretmen aileden gelmekteyim. Akrabalarımızın hepsi öğretmen. Şöyle bir şey benim için öğretmenlik. Öğretmen dediğimiz sadece bilgi aktaran biri değil. Bir çocuğun kalbine dokunan, özgüvenini yeşerten, yeteneğini gören ve bazen bir tek cümlesiyle geleceğini değiştiren rehberdir öğretmen.
Bir düşünün, okulun ilk günü elimizden tutan, merak etme, birlikte halledeceğiz diyen bir ses. Bir matematik sorusunu çözerken aslında sabretmeyi öğreten, bir şiiri okurken hayal kurmayı hatırlatan, bir resmi çizerken dünyaya farklı açılardan bakmayı gösteren eller. Biliyoruz ki her birimiz bugün kim olduysak bir öğretmenin yüreğinde filizlendik. Bize okumayı öğreten ilk öğretmenimizden, ilham veren lise hocamıza, kimi zaman bir arkadaş, kimi zaman bir anne baba, kimi zaman da en büyük motivasyon kaynağımız oldular bizim için. Bugün onların emeklerini hatırlamak ve bir kez daha teşekkür etmek günü olduğu için burada bulunmaktayız. Bu yayına katılım sağlamış bulunmaktayız. Ben de ilk görevime, ilk görev yerime Hakkari Yüksekova'da başladım. İlk atamam Hakkari Yüksekova'ydı. Hakkari Yüksekova'da sınıf öğretmeni olarak atandım. O yıllarda 95 ataması işte olaylarında biliyorsunuz olduğu dönemlerde. Birçok anılarla güzel günler geçirerek geçirdim. Sonra Urfa, derken Gaziantep, derken yolum Aksaray'a düştü eş durumuyla. Aksaray'da da bayağı bir çalışmalar yaşadık, çalıştım. Halen Gözlükuyu ilk yine sınıf öğretmeni olarak Gözlükuyu İstem Evleri İlkokulu'nda çalıştım. Orada ben de. Orada da anılarla geçirdik, güzel anılar biriktirdik. En sonda şu an 75 Endüstri Meslek'te çalışmaktayım. Ve görevimin 30. yılını tamamladım. 2025 30 Kasım'da tamamlıyorum. Kısmet olursa bu dönemde emekliliği ben de düşünüyorum. Artık emekli olmak yolunda gençlerimize yol açıyorum.
Evet, maşallah. Evet, güzel bir anı. Teşekkür ediyorum. Bir müzik arası verelim. Ve ardından tekrar kaldığımız yerden mesleğimizle ilgili bilgi birikimlerimizi sevgili dinleyicilerimizle paylaşalım.
Bir rol model olması gerekir. Ne kadar düzgün konuşursa, ne kadar Türkçeyi muntazam kullanırsa, öğrenci ondan bir şeyler alır, mutlaka alır. Bir şey, bir kelime alsa öğrenci bizim için başarıdır. Her zaman idealist öğretmen anaç olmalıdır ama o anaçlığın çizgisini çizmeyi bilmelidir. Öğrenciyle arkadaş değil, bir anaçlıkla, bir değer şeklinde baba olabilir tabii ki erkek öğretmenlerimiz için de değer vermesi, o değerin de karşılığını alabilmesi için bunu kendi hareketleriyle gösterebilmesi gerekir diyorum.
Yani karşıya bir değer vermesi gerekiyor. Ona bir değer yüklemesi gerekiyor, değil mi efendim? Sayın Hocam, sözü söylerken kolay da acaba uygulamada bir sıkıntımız oluyor mu zaman zaman?
Yani
Genç arkadaşlarımıza nasıl bir tavsiyeniz olur? Ya da mesleği öğretmenlik olarak seçenlerde?
genç arkadaşlarımız, evet, yeni başlayan öğretmen arkadaşlarımız da bunu sınırını koyamadıklarını görebiliyoruz. Mesela öğrenciyle sınır koyamayıp sizin söylediğiniz şu anda işte sigara içmek zaten bayağı bir gündemi değiştirdi diyelim. Sigara gündemi değişti. Öğretmen, genç öğretmen sigara kullanıyor ve öğrencisiyle birlikte sigara içiyor. Bu kesinlikle uygun bir şey değildir. İçeride veya dışarıda. Okul dışında da sınır budur işte. Sınır, evet, onunla sohbet edeceksin, oturacaksın, onun dertlerini paylaşacaksın. Ancak ona rol model olmak için onu yapmayacaksın. Yanlış hareketlerde bulunmayacaksın.
Evet. Sizin sözlerinizden şöyle bir şey anlıyorum.